Özcan Deniz'in yazıp yönettiği ama bu kez oynamadığı Sevimli Tehlikeli bu cuma gösterime giriyor değerli izleyenler. Filmi basın gösteriminde izledik ve akabinde sıcağı sıcağına sinema yazarlarının görüşlerini aldık.
Müzikten sinemaya geçen isimler kervanına katılarak yoluna devam eden Özcan Deniz'den yeni film Sevimli Tehlikeli. Ya Sonra, Evim Sensin, Su ve Ateş gibi filmlerinde hatırı sayılır bir gişe başarısı yakalayan Deniz bu kez yalnızca yönetmen koltuğunda oturuyor.
Aç avuçlarını da tut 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 kalbimi. Ben de durum vahim ah.
Yönetmenliğini ve senaristliğini üstlendiği üç filmin ardından bir kez daha kamera arkasına geçen Özcan Deniz, Sevimli Tehlike'de romantizmi, aşkı ve dramı harmanlıyor.
Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka.
Rapunzel'den Cinderella'ya, Beyaz Atlı Prens'ten Robin Hood'a kadar tanıdık olduğumuz pek çok masalı birleştiren filmin başrollerini ise genç oyuncular Ayça Ayşin Turan ve Şükrü Özyıldız paylaşıyor.
Güldüm, kalbim atar. Geçemiyorum.
Filme sinema yazarlarından gelen ilk yorumlarsa şöyle.
Özcan Deniz'in içinde olmadığı ama yönettiği ve e, senaryosunu da yazmış, müzikler de ona ait. E, ben gençler için özellikle çok izlenebilir ve başarılı bir film olarak değerlendiriyorum. E, çok komik yanları vardı, draması da vardı, aksiyonu da vardı. Böyle pek çok türü aynı potada eritmiş. Genç kuşağı sinemalara çekecek bir film. Tebrik ediyorum Özcan'ı.
Eğlenceli, e, masalsı, komik, hem de dokunaklı. Her şey vardı filmde. Ben sevdim açıkçası. Bence Özcan Deniz e, bir risk almış burada. E, bir dram üzerine kurulu bir aşk filmi çekmemekle bence büyük bir risk almış. Ve bence onun altından da gayet güzel kalkmış yani.
Sevimli Tehlikeli dört Şubat'ta yapılacak galanın ardından altı Şubat'ta Türkiye genelinde vizyona girecek.
Kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra.